bin beş yüz seksen yedi yılında kimsenin anlam veremediği bir olay yaşandı. Amerika kıyılarında İngilizler tarafından kurulan Roanoke kolonisinden geriye neredeyse hiçbir iz kalmadı. Peki yüz on beş kişi bir gecede nasıl kaybolup gitti? İşte tarihin en ilginç kayboluşlarından biri. Kayıp koloni. bin beş yüz seksen yedi yılında John White liderliğinde İngilizler Kuzey Carolina sahillerine yerleşti. Yeni bir yerleşim yeri kurmayı ve Amerika'yı İngilizler için keşfetmeyi amaçlıyorlardı. Koloni başlangıçta umut vaat ediyordu. Fakat yiyecek kıtlığı, yerli kabilelerle ilişkiler ve kıyıya ulaşan bazı kötü haberler işleri zorlaştırdı. Kurucular yiyecek ve malzeme almak için John White'ı İngiltere'ye gönderdiler. White, İngiltere'de olan İspanya Savaşı nedeniyle geri dönmek için tam üç yıl beklemek zorunda kaldı. bin beş yüz doksan yılında geri döndüğünde kolonide kimse yoktu. Evler bomboştu. Eşyalar yerli yerinde fakat kimse görünmüyordu. Koloniden geriye kalan sadece bir kazıkta yazılı olan Croatoan kelimesiydi. Bu, White'ın bildiği bir yerli ada ismiydi. Bazı tarihçiler koloninin yerli halkla birleşmiş olabileceğini düşünüyor. Ama kesin bir kanıt yok. Diğer izler tamamen kaybolmuştu. Bu olanlardan sonra geriye sadece soru işaretleri ve teoriler kaldı. Bazıları koloninin kıtlık ve hastalık nedeniyle yok olduğunu söylüyor. Bazıları yerli halka karıştıklarını düşünüyor. Bir teoriye göre ise kolonililer adayı terk edip başka bir yere taşındı. Ama günümüzde de bu olayın kesin cevabı yok. Roanoke, tarihin en büyük gizemlerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. yüz on beş insan bir gecede kayboldu ve geriye sadece bir kelimenin bıraktığı sorular kaldı. Roanoke kolonisine ne olduğu belki de asla çözülemeyecek.